Bu bölüme kadar bize yardımcı olabilecek komutları ve ayar bölümünü görmüştük. Bu bölümde ise çizim komutlarını görmeye başlayacağız. Çizimlerimizi yaparken komut satırında çıkan iletiler bizi yönlendirecektir. O yüzden çizimlerimizi yaparken bir gözümüzün komut satırında olması gerekir. Şimdi en çok kullanacağımız komut olan line komutuyla çizim komutlarına başlayalım. Line komutu başlangıç ve bitiş noktası seçerek doğrular oluşturabileceğimiz bir komuttur. Bu komuta Draw araç çubuğundan, Draw menüsünden ya da komut satırına line veya kısaltması olan L harfini yazarak ulaşabiliriz. Şimdi line komutumuzu çalıştıralım. Komutumuzu çalıştırdığımız zaman komut satırındaki iletiye göre doğrumuzun başlangıç noktasını seçmemiz gerekir. Bir başlangıç noktası seçelim. Çizimimizin başlangıç noktası yerleşti. Şimdi komut satırındaki iletiye göre ikinci noktamızı belirlememiz gerekecektir. İkinci noktamızı da seçtiğimizde komut satırındaki iletinin değişmediğini göreceksiniz. İstersek başka noktalar işaretleyerek çizimimize devam edebiliriz. Çizimi sonlandırmak için ESC tuşuna ya da mouse'umuzun sağ tuşuna bir kez basarak çizimimizi sonlandırabiliriz. Çizimimizi yaparken komut satırındaki iletide bazı seçenekler bulunmaktadır. Şimdi bu seçenekleri inceleyelim. İlk seçeneğimiz Angle seçeneği. Angle seçeneği ile yatayla yaptığı açısı bilinen çizgiler çizebiliriz. Bu seçeneğe girmek için komut satırına A yazıp Enter tuşuna basıyorum. İlk olarak doğrumuzun yatayla yaptığı açıyı girmemiz gerekli. Bu açıya 45 diyelim. İkinci iletide ise çizgimizin uzunluğu istemektedir. Bu uzunluğu klavyeden ölçü vererek girebileceğimiz gibi mouse'umuzla istediğimiz noktayı da işaretleyebiliriz. Length seçeneği çizgimizin uzunluğunu ve açısını yazarak doğrular oluşturmamızı sağlar. Length seçeneğine girmek için komut satırına L yazıp Enter tuşuna basıyorum. Benden ilk olarak çizgimin uzunluğunu isteyecektir. Çizgimin uzunluğunu girdikten sonra yatayla yaptığı da açıyı da giriyorum. Follow seçeneğine girmek için F yazıp Enter tuşuna basıyorum. Bu komutla en son çizdiğimiz doğrunun uzantısını çizmemizi sağlar. Undo seçeneği ise yaptığımız en son çizimi geri almamızı sağlar. Son olarak Close seçeneği de çizimimizi kapatmayı sağlar. En son bulunduğumuz noktayla ilk noktayı birleştiren bir doğru çizer.